Dün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Irak Savunma Bakanı Sabit Abbasi ile Ankara'da görüştü. Geçtiğimiz günlerde ise şunu söylemişti.
Irak ayağı var Ahmet Hakan Bey. Yani Suriye ayağı bittikten sonra Irak ayağı var. İnşallah Irak'ta buradakinden ders çıkartırlar da daha akıllı bir karar alırlar ve oradaki geçiş daha kolay.
Peki bu ne demek? Hakan Fidan Suriye'den sonra Irak ayağı var derken ne demek istedi? Hakan Fidan'ın bu cümlesi aslında sıradan bir dış politika beyanı değil. Türkiye'nin son on yıldır ilmek ilmek ördüğü o büyük terörle kaynağında mücadele stratejisinin final sahnesine geçiş ilanıdır. Bunu doğru okumak için önce Fidan'ın kimliğini ve Türkiye'nin güvenlik paradigmasındaki o keskin dönüşü iyi anlamamız gerekiyor. Karşımızda sadece bir Dışişleri Bakanı yok. Yıllarca Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında bu coğrafyanın her bir mağarasını, her bir siyasi aktörünü ve her bir gizli ajanını avucunun içi gibi öğrenmiş bir isim var. Yani Fidan Irak ayağı diyorsa bu bir niyet beyanından ziyade hazırlıkları tamamlanmış bir operasyonel sürecin diplomatik kılıfıdır. Peki neden Suriye'den sonra? Şöyle düşünün. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarıyla aslında bir nevi savunma duvarı ördü. Oradaki öncelik sınırın hemen dibinde bir terör koridoru kurulmasını engellemek ve o hattı stabilize etmekti. Suriye'de kurulan bu güvenli bölgeler terör örgütünün Akdeniz'e açılma ya da kesintisiz bir devletçik kurma hayalini büyük oranda sekteye uğrattı. Ancak madalyonun bir de öbür yüzü var. Terör örgütü P K K'nın asıl lojistik merkezi, ideolojik kalbi ve tarihsel sığınağı her zaman Irak'ın kuzeyi oldu. Kandil orada, Gara orada, Hakurk orada. Yani bataklığın bir kısmını Suriye'de kurutsanız bile ana su kaynağı Irak'ta aktığı sürece tam bir temizlikten bahsetmek mümkün değildi. İşte Irak ayağı demek artık savunmadan tam saha pres ve kalıcı temizlik aşamasına geçmek demektir. Türkiye artık teröristin gelmesini beklemiyor ya da onu sadece sınırının ötesine itmiyor. Bakan Fidan'ın işaret ettiği strateji, Irak sınırımızın otuz kırk kilometre derinliğinde kesintisiz, tahkim edilmiş ve kalıcı bir güvenlik kuşağı oluşturmak. Hatırlarsanız Pençe serisi operasyonlarla, yani Pençe Kilit operasyonlarıyla bu süreç zaten askeri olarak başladı. Ama Fidan'ın diplomasi trafiğiyle, ki son Sabit Abbasi görüşmesi bunun en taze örneğidir, bu askeri başarıyı siyasi bir zeminle taçlandırma hamlesi geliyor.
Bu görüşmelerin temelinde yatan gerçek şu: Türkiye artık Irak yönetimine şunu söylüyor. Bakın, P K K sadece benim sorunum değil, sizin egemenliğinizin önündeki en büyük engel. Gelin bu terör unsurlarını beraber temizleyelim. Eğer siz yapamıyorsanız biz yaparken bize engel olmayın, hatta destek verin. Bakan Fidan'ın yürüttüğü o müthiş mekik diplomasisi sayesinde ilk kez Bağdat yönetimi P K K'yı yasaklı örgüt listesine aldı. Bu devrim niteliğinde bir gelişmedir. Çünkü eskiden Bağdat bu konuya Türkiye'nin iç meselesi veya egemenlik ihlali olarak bakıyordu. Şimdi ise ortak bir tehdit algısı oluşmaya başladı. Irak ayağı kavramının içinde sadece silahlı mücadele yok. Aynı zamanda devasa bir ekonomik entegrasyon projesi de var. Kalkınma Yolu projesi. Basra Körfezi'nden Türkiye'ye uzanacak olan o dev demir yolu ve otoyol hattı Irak'ı yeniden ayağa kaldıracak bir proje. Ama bu projenin geçeceği güzergahın güvenli olması şart. İşte Hakan Fidan burada çok zekice bir denge kuruyor. Irak'a refah ve kalkınma vaat ederken bunun ön şartı olarak bölgenin terörden arındırılmasını koyuyor. Yani terörün temizlenmesi artık sadece Türkiye'nin sınır güvenliği için değil, Irak'ın ekonomik geleceği için de bir zorunluluk haline getiriliyor. Şimdi gelelim asıl can alıcı noktaya. Terörle mücadelede kilidi kapatmak. Türkiye Pençe Kilit operasyonlarıyla o Sarp Dağlar'da terör örgütünün yıllardır girilemez dediği yerlere üs bölgeleri kurdu. Hakan Fidan Irak ayağı derken bu kilitlerin artık tamamen birleşeceğini, terör örgütünün Kandil'le Suriye arasındaki bağının kopartılacağını kastediyor. Özellikle Sincar bölgesine dikkat etmek lazım. P K K Kandil sıkışınca Sincar'ı kendine yeni bir merkez yapmaya çalışıyor. Fidan'ın stratejisi Sincar-Kandil üçgenini tamamen parçalamak üzerine kurulu. Sabit Abbasi ile yapılan son görüşme bu askeri stratejinin koordinasyon aşamasıdır. Sahadaki Türk askeriyle merkezi Irak ordusunun ve bölgesel yönetimin eşgüdümlü hareket etmesi teröristlerin kaçacak delik bulamaması demektir. Türkiye'nin hedefi net. Bu yaz ve sonrasında sınır hattımızın ötesindeki o dağlık alanlarda bir terörist unsuru dahi barınamayacak hale getirmek. Bu kırk yıllık terör sorununun bel kemiğini kırmak anlamına geliyor. Hakan Fidan'ın o soğukkanlı ve derinlikli ifadelerinin arkasında aslında şu kararlılık yatıyor. Biz artık terörle yaşamaya alışmayacağız, terörü bitireceğiz. Suriye'de oyun kurucu olduğumuzu, oradaki dengeleri nasıl değiştirdiğimizi herkes gördü. Şimdi sıra terörün ana kampı olan Irak'ta bu işi bitirmekte. Bu sadece bir askeri harekat değil. Bölgedeki aşiretlerle görüşmekten tutun, Bağdat'taki siyasi grupları ikna etmeye, Irak'ın bölgedeki etkisini dengelemeye kadar çok boyutlu bir satranç oyunu.
Sonuç olarak Hakan Fidan'ın bahsettiği o Irak ayağı, Türkiye'nin terörle mücadele tarihindeki en stratejik hamlesidir. Hedef, sınırımızın ötesini teröristler için bir güvenli liman olmaktan çıkarıp Türkiye'nin güvenliğinin başladığı bir hat haline getirmektir. Bu süreç tamamlandığında Kandil artık bir efsane olmaktan çıkıp sadece bir coğrafi isim olarak kalacaktır. Türkiye'nin kararlılığı ve Fidan'ın yürüttüğü bu ince diplomasi gösteriyor ki Ankara artık bekle gör politikasını çoktan terk etti. Artık sahada kendi şartlarını dikte eden, kendi güvenliğini sınırların çok ötesinde kuran bir Türkiye var. Sabit Abbasi ile çekilen o kareler sadece iki bakanın görüşmesi değil, bölgedeki yeni düzenin, terörsüz bir Irak ve güvenli bir Türkiye hedefinin sessiz ama güçlü bir ilanıdır. Gördüğünüz gibi mesele sadece birkaç operasyon değil, bölgenin kaderini değiştirecek büyüklükte bir hamleler silsilesi. Türkiye bu temizlik harekatında kararlı ve bu sefer diplomatik kanalları da askeri güç kadar etkili kullanıyor. Bu da başarının kalıcı olacağını müjdeliyor. Asıl mesele Türkiye'nin artık gir-çık stratejisini tamamen rafa kaldırmış olmasıdır. Eskiden yapılan sınır ötesi operasyonlar terör örgütüne ağır darbeler vururdu ama operasyon bitip birlikler geri çekildiğinde örgüt o boşluklara sızar, yaralarını sarardı. Şimdi ise Hakan Fidan'ın mimarlarından olduğu yeni doktrinle Türk askeri gittiği stratejik noktalarda kalıcı üs bölgeleri kuruyor. Bu terör örgütünün hareket kabiliyetini sıfırlayan, lojistik hatlarını koparan bir boğma stratejisidir. Irak hükümetiyle varılan güvenlik mutabakatı bu askeri varlığın meşruiyetini de perçinliyor. Yani artık o sarp dağlarda sadece silah sesleri değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin tavizsiz iradesi ve kararlılığı yankılanıyor. Terör örgütü P K K için Irak'ın kuzeyi artık güvenli bir arka bahçe değil. Her adımda enselerinde Türkiye'nin nefesini hissettikleri dar bir koridora dönüşmüş durumda. Hakan Fidan'ın vurguladığı bu temizlik süreci tamamlandığında bölge halkı da örgütün baskısından kurtulacak ve Türkiye-Irak hattı gerçek manada bir barış ve ticaret köprüsü haline gelecektir. Ankara'nın bu kararlı tutumu terörün kökünü sadece kazımayı değil, o köklerin bir daha yeşeremeyeceği bir ekosistem inşa etmeyi hedefliyor. Bu on yıllardır beklenen o nihai huzurun kapısını aralamaktadır.